Keloid teşhisi kondu, tedavi olmazsa duyamayacak. Erzincan'da yaşayan Yağmur Yıldız'ın yedi yaşında taktığı küpeler hayatını kararttı. Doktor doktor dolaşan Yıldız derdine çare bulamadı.
Kızım yedi yaşındaydı. yedi yaşından beri bu hastalık var. Ben bu hastalığın çaresini bulmasını istiyorum devletimde. Devlet büyüklerimde. Her gün kanlı yastığını yıkıyorum. Her gün kızımın ağlasını dinliyorum. Geceleri yatamıyor sabaha kadar. Onu istiyorum devlet büyüklerimden.
yedi sekiz yaşımda başladı bu kulak alerjisi. Yani bildiğime göre keloid deniliyormuş. Doktorlar dedi. Geceleyin yatamıyorum üzerine. Kulağım kaşınıyor, kanıyor. Bana yardım edin lütfen, psikolojim bozuldu.
Yağmur'un yardım çığlığını Milletvekili Karaman duydu. Genç kızın yardımına koşan Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, Ankara'da tedavisine başlanan Yağmur'un sağlığına kavuşacağını söyledi.